Confidential yazıyor lan baya baya. Kimin sızdırdığı da yazar genelde ama. Bunu görmemiştim bak, bunlar yeni.
Oh, you tragic thing. You've crossed the sea of fog all the way to the Brimlands. Well, this is the very edge of the map. Imagine what
Niye ileri sardın be kanka? Bak şurası. Benim fragmanın başındaki dediğim Demon Souls gibi görünüyor dedim ya, burası çok kötü abi, şuradaki ışıklandırma. Ve şey rezalet yani burada. Gerçekten çok kötü görünüyor burası. Baksana Demon Souls gibi yani, şu karaktere bak.
I suppose you can't be talked into turning back.
Ama yani o kadar sanki hani Dark Souls üçün oyun motoruyla yapılmış, hazırlanmış bir fragman gibi duruyor ki gerçek olup olmadığını emin olamıyorum ama karakterlerin yürüme animasyonları falan baya baya From Software diye kokuyor yani. Baksana şu Gael bildiğin ya. Bildiğin Gael abi o. Baya baya da şey ama yani çok klasik bir Soul oyunu gibi duruyor. O çok garip geliyor bana şu an. At savaşları var, okey. Bilemedim yani.